Selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, size bir tane texture pack tanıtacağım. Modumuz PvP şeyi. Hatta bakın. Mod mesela burada kılıcı falan küçültüyor. Şöyle. Neden kılıç alalım. Kazmalar falan çoğu şey böyle küçülüyor. Burada şeyler var. Şeyler var işte. Sonra kalkanlar küçülüyor. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi.
O büyük değil.
Ayaz susarsan daha iyi olur çünkü video çekiyorum. Bak şurada camlar olması gerekiyor. Bir dakika, camlar. Camlar böyle. Camlar çok şeffaf olmuş. Baksana şöyle koyduğumda cam olduğunu bile anlamazsın abi ya.
Abi abi.
Bakın böyle.
Oyunda şimdi. Abi.
Bakın bunlar günler. Bunlar bayağı iyi değil mi ama? Neyse. Arkadaşlar şu an burada e, mo modu tanıtacağım. Shorts olarak modu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Altta ben yine de indirme linkini bırakırım ya da videonun linkini bırakırım. Ama gerçi benim kanaldan direkt YouTube'dan bulabilirsiniz. Ve direkt arkadaşlar buradaki cevherlere geleyim ama ilk önce gündüz yapalım. Neyse. Heh. Bakın burada demir, elmas, altınlarımız değişiyor böyle. Sonra camlar. Var ya camlar o kadar öyle bir cam ki ama. Şuradaki bak şuradaki pikseller olmasaymış bunun cam olduğunu da anlamazdım. Yani geçer geçer. Arayüzümüz böyle değişti gördüğünüz gibi. Yani başka farklı oldu biraz. Öncekine biraz benziyor. Ee, bakın burada totemimizin ne çok şirin bir totemimiz var. Totemimizi deneyelim hatta şimdi. Şöyle birazcık yukarı çıkalım. Totemimizi deneyelim. Ben şimdi nerede bu modu buldum? Mod değil aslında bu tek pack'te neyse. Artık mod diye kalmış. Çok ses var, çok ses var. Ben şu sesi kapatayım. Neyse böyle minnak bir şey. Ve arkadaşlar bakın bir dakika. Bunlara bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rainbow'lu e, iksir barlarımız var. Neyse ben kendimi yine Creator'a geçireyim.
Neyse arkadaşlar. Ee, bunun gibi böyle bir şey bu da. Ben genelde mesela böyle Bedrock'ta P V P'ye girenler varsa onlar için desem daha doğru olur. Ve burada durdurulabilirlik var. Yani kırılma şeyini gösteriyor. Bu normalde Java'da göster Java kendisi direkt gösteriliyor da bu mesela normalde Bedrock'ta bunu göremiyorsunuz. Sadece şu anlık bu texture pack'le görülüyor. Mesela dört yüz yedi canı kalmış. Mesela dört yüz yedide kırılıyormuş. Bu da iki bin otuz bir. Tabii ben kırılmaz eşyalar modu eklediğinden dolayı bunlar böyle hasar gitmiyor. Neyse. Kırılmaz eşyalar modunu da nasıl indirmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Burada miğferimiz var. Bak miğfer birazcık değişik bir miğfer. Bak bir dakika. Bakın miğfer birazcık değişmiş. Roy'in böyle miydi ki? Baksana. Bir dakika. Zincir geçti. Baksana bir tek şeyde böyle. Sen sen Netherite'de böyle yüz kaplıyor. Bak şu kısımları kaplıyor. Ben niye bu? Bakın bir de yazı yazı fontu değişmiş. Gördüğünüz gibi hatta bakın. Gördüğünüz gibi şöyle yazı fontu değişmiş. Bari bir tane yatak alayım da bir tane şey yapayım bir dakika. Yatak alalım, bir tane beyaz. Acaba bunu ne kadar... Acaba şu an bunu su alsak ne kadar da kaplayabilirim ki? Ben deneyeyim bakalım. Çıkıyor. Hı. Kapladım. on saniyede azalmıştır bence bunu yapmak. Hı hı. Ve bakın çimenin de dokusu değişti bu arada. Görmüşken hemen gösterelim. Bakın çim bloğunun da dokusu birazcık değişti böyle. Buraları falan hep çimen. Mesela bak şöyle yaparsam. Bir dakika. Bakın altı toprak yine. Ve güzel bir çim. Arkadaşlar e, şu yüzden mod tanıtımı zaten bu da. Hatta seti de üstümüze giyip gösterelim. Set nasıl duruyor. Ama sette öyle bir değişiklik yok. Ondan dolayı ondan çok göstermeye de gerek yok. Hemen yine de göstereceğim. Kalkanı da takalım. Kılıncımız böyle. Oo, bu çok küçük.
Arkadaşlar bir de bu kısmı nasıl açabileceğiniz bak. Şu F beş butonunu nasıl açabileceğinizi göstereyim ayarlardan. Şu dokun, dokunmada videodan açılıyordu galiba. Bakayım. Videodan açılıyor olması lazım. Bakalım. Çünkü şu sayıyor. E bak. Bir oyuncu. O da değil ya. Neydi ki, ben bir yerden yapıyordum. O zaman dokunmada ya. Bakalım. Şu kamera hassasiyetini birazcık yükseltelim. Neyse. Otomatik zıplamayı ben kapatıyorum. Heh bak. Kamera açısını düğmeyle göster bu. Kapatınca burası da gidiyor. Ben orayı açalım. Arkadaşlar dokunmadaymış bu arada. Ben de daha şimdi gördüm. Ben şöyle kamerayı açısını butonla göster. Hoppa. Kendim çok havalı kendim Technoblade edit izledikten sonra benim havalara giriş. Tamam. Öncekisi daha iyiydi bence. Öncekisini daha hızlı yaptım. Burada birazcık şey oldu. Ama bak şöyle camı da kaplayalım biraz. Ama cam da amma da şeffaf cammış ya. Değil mi lan? Şöyle kapladık mı? Güzel olacak. Neyse. Böyle kapladık camı da. <laughs> Neyse. Ve arkadaşlar buradan nasıl koordinat alınır onu da gösterelim size hemen. Bakın burada blok konumunu direkt kopyalayabiliyorsunuz. Buradan böyle direkt kopyalayıp kopyalayabiliyorsunuz buradan mesela. Al. Kopyaladım. Ve chat yazıları üstte olması gerekirken altta gözüküyor. Bu da iyi olmuş. Çünkü burayı böyle kapatmıyor sol kısmı. Bedrock'ta oynayanlar anlar, böyle özellikle sunucularda çok oluyor bu. Özellikle mesela böyle chat yazısını kapatamadığımız sunucularda çok sıkıntı oluyor. Yanda çünkü aşırı fazla şey oluyor. Yazı oluyor. Mesela şu katıldı, şunu yaptı falan diye. Ondan dolayı e, Altta olma özelliği de olmuş. Tabii bunun direkt yukarı çıkma ihtimali de var da. Buradan böyle kapatmasındansa şöyle kapatması sanki daha iyi geliyor. Ama burası daha çok insan takan bir yer. Burada böyle çok dikkatini çekmiyor buradakiler. Ama şimdi nasıl açılacağını göstereyim o kopya olmuş şeyinin. O da içerik var ya. Buradan şu kısım bak. Koordinatı arayüzde kopyalanmış şekilde burası. Hatta bak tuş atamalarına gittik mi? Ya, otomatik zıplamayı kapat tabii. Burası işte ya, neyse. Arkadaşlar böyleydi. Mod tanıtımı böyleydi. Bir de bu modun zor. Kendime baksana direkt bak şu kısım sanki yokmuş gibi. Baksana bak. Direkt sanki bu kısım yokmuş gibi böyle direkt arkasındaki şey fırlıyor. Canlı akar. Arkasındakini gösteriyor. Arkadaşlar bakın ciddi ciddi böyle bir şey görsem mesela çok değişik hissediyorum insan biraz. Genel zaten P V P için. Ben niye kullanıyorum? Hoş abi hoş görmüyor ama. Kılıç minik, kalkan minik. Tabii sadece V S'ler için diye ben bir yandan bakın bu arada gözü de bu arada miniliyor baksanıza. Güzel. Koskoca güze baksanıza ne kadar çok küçülmüş. Hatta şimdi deneyelim. Hoppa geberdi. Hatta bir kez daha vuralım. Hoppa bu da geberdi. Ne uçmuyorum ya, ben böyle uçup tak diye vuracaktım da uçamadım bir türlü. Ben Aa, Allah'ım ya. İşte ben. Aa, çocuğuna kaçtım. Yerinde duran canlıyı vuramıyorum. Hoppa. Oğlum bak ben niye uçamıyorum? Neyse. Bundan önce eğildiğimden dolayı mıdır ki? Dur artık. Allah. Tamam ya.
Oğlum vurdum saymadım. Neyse. Burayı da geçelim ve arkadaşlar görüşürüz. Videoda zaten on iki dakika olmuş. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bir tane şöyle kapak fotoğrafı almam gerekiyor. Bir tane kapak fotoğrafı alalım. Tamam bak şöyle bir tane kapak fotoğrafı aldık mı? Çok iyi olur bence. Bir dakika şöyle şöyle. Şuraya da. Düşüncem olmuyormuş hatta. Neyse hemen. Of var ya çok iyi oldu. Hemen şunu bir ekran görüntüsü alıp koyacağım. Yine direkt burada bitireyim arkadaşlar. Ama bitiremedim. <laughs> Tamam, bu da, direkt burada bitirelim. Hadi görüşürüz. Bay bay.